Merhaba Miss Brown'larım. Ee, bu videoda tam iki bin veya böyle iki bin, bin, üç bin arası like'lar gelirse bu en sevdiğim evi ateşe vereceğim ve buna çok uğraştım. Like'lara lütfen basmayın. Ve ayrıca beş bin like gelirse buradaki bütün her şeyi yakacağım. Buradaki her şeyi böyle yakacağım. beş bin like'da buradaki hepsini yakacağım. Ama lütfen like'lara abanmayın. Lütfen. Evi bir daha göstereyim. Şöyle içinde de uzun zaman verdiğim zırh askıları vardı. Böyle lütfen like'lara abanmayın. Aşağıyı da göstereyim. Böyle sandıklar boş. Şuraları odun yapayım. Odun diyorum ya. Yap. Ha, bu arada da beş bin like gelince buraya bir tane komut bloğu koyacağım. Hatta böyle koyayım. Bu otomatikmen ateşe verecek. Hatta sizin önünüzde koyayım. He, bu arada bu kodu yazarak Q S John Man Command Command alttan şey, onun adı neydi? Ben tam alttan şey bulo bulo yazarsak, buna bir de basarsak bakın bir tane komut bloğu verdi. Yerleştirdim bunu. Bakın. Yerleştirdim. Tamam mı? Bak üstüne de hatta şalter koyayım. Kodu ben sonra yazacağım. Koydum. Bütün ev yanacak buna bastığımda. O yüzden like'lara sakın abanmayın. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.